Evet, Birleşik Kamu İş Genel Başkanı Mehmet Balık yayın konuğumuz olacak. Ona soracağız. EYT'linin umutları hep başka bahara kalıyor hakikaten. Şimdi de bir başka yıla kalmış gibi görünüyor. Birleşik Kamu İş Genel Başkanı karşımızda. Merhaba Mehmet Bey, hoş geldiniz başka bir güne.
Merhaba, günaydın.
Evet, şimdi nasılsınız diye soracağım ama haberler çok iyi değil, değil mi EYT'den gelen? Ne dersiniz?
EYT'den gelen haberler de çok iyi değil. Ek göstergelerle ilgili haberler de çok iyi değil.
Evet.
Sendikalara getirmeye çalıştıkları baraj konusu var. O da çok iyi değil. Yani hükümet cephesinden emekçi cephesine gelen her şey çok iyi gözükmüyor bugünlerde.
Evet, şimdi onları da konuşmak istiyorum elbette. Beklentileri neler, memurların, emeklilerin, tüm bunların. Ama EYT ile ilgili özellikle şimdi çok büyük bir umut vardı yani Aralık ayında çıkmasına yönelik. Bunun Ocak ayına kalıyor olması, böyle bir beklenti var mıydı EYT'liler arasında? Yoksa sürpriz mi oldu? Kötü bir sürpriz.
Gerçekten kötü bir sürpriz oldu. Ocak ayında EYT ile ilgili düzenlemenin çıkacağını herkes düşünüyordu ve herkes emeklilik planı yapanlar Ocak ayına göre emekli olabileceği üzerinden varsayımlarla plan yapıyordu. Ama her zaman olduğu gibi hükümet yine verdiği sözü tutamadı. Biliyorsunuz hükümetin bakanları açıklama yapıyor. Cumhurbaşkanı bakanların söylediğini sonra yok sayarak yeni bir açıklama yapıyor. Ya da bakanların açıklaması bu da nereden çıktı diyerek geri çeviriyorlar. EYT ile ilgili herhangi bir düzenlemenin hala meclise gelmemiş olması gerçekten büyük bir talihsizlik. Ben Emek Cephesi adına şunu söyleyebilirim. Mecliste Enerji Komisyonu'nda yarın sendikalar konusu görüşülecek. Ne alaka onu da bilmek mümkün değil. Sendikalara %2 baraj getirmek konusu görüşülecek. Bakın gündemde
Sayın Balık, sesinizde bir problem var sanırım. Kesik kesik duyuyorum. Ben bile anlayamıyorum. İzleyicilerimiz hiç anlayamayacaktır. Dolayısıyla bir arkadaşlarım baksınlar sesinize. Biz Korkusuz Gazetesi'nin manşetini orada bir bakalım mı? Ekrana direkt de verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu manşeti hatırlayalım. Çünkü o manşette EYT ile ilgili bakanın da yaptığı açıklamalar vardı. Bunları hatırlatacağız. Sonra Mehmet Balık'la görüşmemizi yeniden yapalım. EYT ile ilgili bu başka yıla kalan, başka bahara değil, başka yıla kalan o umutlarla ilgili neler konuşabiliriz? Nasıl bir şaşkınlık yarattı? Bunları da elbette konuşacağız. Korkusuz Gazetesi'nin manşetini gelin bir hatırlayalım. Bakanın o EYT açıklamasıyla ilgili bir tepki vardı. Hem de asgari ücretle ilgili bir aşağılamanın da olduğu belirtilerek Korkusuz Gazetesi'nde tepki gösterildi. EYT'li ile dalga geçti, asgari ücretli ve emekliyi aşağıladı diyerek işte bakanın fotoğrafına yer verdi. Korkusuz bugün manşetindeki haberde. Nebati Ocak ayına kaldığı ileri sürülen EYT ile ilgili soruları tiye aldı. Asgari ücret için fukaraya vermek berekettir sözüyle de tepki çekti diyor Korkusuz Gazetesi bugün manşetindeki haberde. Bir başka açıklaması daha var çok konuşulan.
Bakan Nebati'nin o kadar çok zorluğun üstesinden geliyoruz ki artık kanıksadık diyor. Şimdi ekonomik tablo ile ilgili onun yorumu böyle. Biz de bugün kanıksadık etiketini kullanıyoruz. Bu konuyla ilgili olarak sizin de mesajlarınızı bekliyoruz. Mehmet Balık'la konuşacağız. Evet, Mehmet Balık'la konuşacağız. O EYT ile ilgili suya düşen umutlar, bir başka bahara kalan umutlarla ilgili ne der bize, neler söyler? Şimdi sesinizde bir problem yok sanırım. Mehmet Bey, devam edebilirsiniz. Buyurun.
Merhabalar. Şimdi mecliste emekçiyle ilgili bir sürü tasarı gündeme geliyor ama en son işte asıl gündeme gelmesi gerekenler hep öteleniyor. Biliyorsunuz EYT ile ilgili konu çok önemli. Toplumun ciddi bir kesimini ilgilendiriyor.
Evet.
İşte ek göstergelerle ilgili bir düzenleme yapıldı. O ciddi bir kesimi ilgilendiriyor. Bunlar hep öteleniyor. Birdenbire sendikalara %2 baraj getirme fikri ortaya atılıyor ve bugün Enerji Komisyonu'nda görüşülecek. Çarşamba günü meclis gündemine getirmeyi planlıyorlar. Yani hükümet asıl gündeme getirmesi gereken konuları getirmiyor. Gündeme getirilmeyecek ya da daha önce Danıştay kararıyla iptal edilmiş konuları ısıtıp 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 gündeme getiriyor. Şimdi EYT sorunu 99'dan bu tarafa süren ve sürekli itiraz edilen bir konu. Ama son 5-6 yılda artık EYT derneklerinin de kurulmasıyla çok önemli bir hale geldi. Gerçekten EYT meselesindeki asıl problem nedir? Özellikle işçi kesiminde çalışanların işten çıkarılmaları ve yeni iş bulmada zorlanmaları asıl problemin kaynağını oluşturuyor. Memur kesiminde EYT'ye bakılacak olursa kamuda çalışanların EYT'den emekli olmaları zor gözüküyor. Gerçekten zor gözüküyor. Çünkü memurlara yeni bir emekli maaşı düzenlemesi yapılmadığı sürece bugün aldıkları maaşın yaklaşık %40'ı uçup gidiyor, %60 bir ücret alıyorlar bugünkü maaşlarına oranlayacak olursak. Dolayısıyla memurun, bir hemşirenin, öğretmenin, polisin EYT'den emeklilik talep etmesi çok zor gözüküyor. İkinci bir iş yapmayacaksa.
Evet.
Ama bu özellikle işçi kesimi için çok önemli. Çünkü milyonlarca işten çıkartılan, özellikle pandemi döneminde işten çıkartılan arkadaşımız var, emekçi var. Onlar için EYT olmazsa olmaz.
Hı hı.
Çünkü prim gün sayılarını doldurmuşlar. 7.000 iş günü, 9.000 iş günü, 10.000 iş günü doldurmuşlar ve yaşı bekliyorlar. Bunlar için çok önemli.
Hı hı.
Dolayısıyla hükümetin bir an önce çıkarması lazım. Ama hükümet şöyle bir sistem uyguluyor. Sanıyorum kamu araştırmalarıyla işe gidiyor ve seçim takvimine göre kendine bir güncelleme yapıyor. Yani her şeyi son anda çıkarıp oya dönüştürmeyi amaçlıyor. Ama buradan şunu söyleyebilirim. Artık emekçiler son 20 yılda kazançları azala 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 dibe vurdu. Size bir örnek vereyim.
Bakın,
Bu arada bir araya girmek isterim. Yani son anda çıkarıp oya çevirmek istiyor dediniz değil mi? O zaman Ocak ayında da değil, daha ileri bir tarihte mi çıkması beklentisi var sizde?
yani Ocak ayında görüşülmeye başlanırsa o Şubat'ı Mart'ı bulur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani Şubat'ı Mart'ı bulur, o görüşülür, meclisten çıkar, talepleri almaya başlarlar, talepleri düzenliyoruz derler, onu ötelerler giderler. Bakın hükümet iktidara geldiği zaman asgari ücret 6.90 çeyrek altını, yaklaşık 7 çeyrek altın alabiliyordunuz. İktidardan emekçinin kayıplarına bakacak olursak. Bugüne bakacak olursak bu 3.60'a düşmüş. Yani bugün 3 çeyrek altın, 3,5 çeyrek altın alabiliyorsunuz. Emekçinin kaybı bu kadar fazla.
Evet.
Bu şartlarda prim gün sayısında doldurmuş olan işçi arkadaşlar, emekçi arkadaşlar emekli olmak istiyorlar. Kamu çalışanlarının maaşına bakacak olursak son 2009'dan bu tarafa hesap edelim mesela.
Hı hı.
2009'da neden 2009? 200 liralık banknot çıktığı dönemdir o. O günden bugüne kamuda çalışanları hesap edecek olursak, örneğin bir öğretmenin bugünkü kaybı yaklaşık 10 bin lira, 9.800 lira civarında kaybı var. 2009'dan bu tarafa maaşının alım gücünde. Dolayısıyla insanların maaşları artık dip yaptı. Kamuda da, emeklilik sisteminde de, işçi emeklilerde ve Bağkur emeklilerinde de, kamudaki emeklilerde yeni bir düzenleme yapılmadığı sürece bugün emeklinin ayakta kalması mümkün değil. Bugün EYT'den yararlanacak olanlar gerçekten işsiz olanlar ve artık dayanma gücü olmayanlar. Ben öyle şeyleri biliyorum ki bugün aldığı maaş 6 bin lira, emekli olursa 7 bin lira, 8 bin lira maaş alacak. Çünkü daha önce yüksek prim yatırmış, emek şu an çalıştığından daha yüksek maaş alacak işçi arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Dolayısıyla onlar için hayati önem taşıyor.
Evet.
Ama hükümet ne kadar kaçarsa kaçsın bunun sonu yok. Mutlaka bu kanunu çıkarmak zorundalar ve mutlaka çalışanları rahatlatmak zorundalar.
Hı hı.
Kendilerince sağ gösterip sol vurma taktiği izliyorlar ama bu sefer nereden vurmaya kalkarsa kalksınlar emekçiler bunun hesabını soracak.
Şimdi verdiğiniz örneklerde Mehmet Bey, yani şöyle bir bakıyorum da zaten görüyoruz elbette hepimiz de. Bu geçim derdiyle ilgili bir hak arama mücadelesi gibi. Şimdi hep başka ülkelerle kıyaslama yapılıyor ya. Biz de bir kıyaslama yapsak belki yurt dışında, Batı'da, Avrupa'da insanlar hakikaten bu benim hakkım diyerek hakkının peşine düşüyor. Ama bizdeki tabloya baktığımızda hakikaten karnım doysun diye hakkın peşine düşmek diye bir durum var değil mi?
Evet, kesinlikle öyle. Bakın Biz şimdi asgari ücret görüşmeleri var mecliste.
Evet.
Biliyorsunuz Türk İş 7.800 lira gibi rakamdan başlayabiliriz. Açlık sınırı onu kabul ederiz ve üzerine konuşuruz gibi bir yaklaşımda bulundu. Biz de şimdi konfederasyon olarak açlık sınırı ne olmalı ya da Birleşik Kamu İş'in açlık sınırı zaten belli, 8.657 lira. Asgari ücret ne olmalı tartışması kendi aramızda yaptığımız zaman bunun yaklaşık 9.810.000 lira civarında net ele geçen şeklinde olması gerektiğini söylüyor. Ama hükümetin böyle bir çalışması yok. Yani şimdi 15.000, 17.000 istemenin çok bir manası yok. Her şeyi isterseniz. Örneğin yoksulluk sınırı 25.500 lira. O zaman iki asgari ücretlinin maaşı yoksulluk sınırına ulaşabilmeli 4 kişilik bir ailede.
Bunu isteyen konfederasyonlar da var aslında.
Ama doğru söylüyorlar. Biz de onu istiyoruz. Yani biz de bugün 12.500 liranın altında olmamalı diyoruz bir asgari ücretlinin maaşı.
Evet.
Ama Türk İş'in istediği rakamdan başlarsak ve hükümetin kafasından geçen rakamlardan başlarsak 10.000'i bulmayacak. Ama bu yine yoksulluk sınırının altında, açlık sınırının biraz üstünde bir yaşam tarzı olacak. Bugün yani bir polis memuruyla bir eşinin hemşire olduğunu düşünün. Yoksulluk sınırının altında maaş alıyor. Bir öğretmenle bir polisi düşünün, eş olduklarını düşünün. Yine ikisinin maaşı yoksulluk sınırının altında, 25.000 liranın altında. Biraz önce söylediğim gibi emekli maaşlarıyla ve kamu çalışanlarının maaşlarıyla ilgili toptan bir düzenleme yapılması lazım. Şimdi biz çıkıyoruz %100 zam isteriz deyince iktidar bunu kamuoyuna bak diyor.
Hı hı.
Çalışmıyorlar, yatıyorlar, öğretmenler yatıyor, doktorlar yatıyor, para istiyor. Ya kardeşim gerçekten vatandaş perişan. Ve bugün memurların tamamı borç içerisinde, kredi kartı batağında hepsi. Yeni kredi de alamıyoruz mevcut enflasyondan dolayı. Dolayısıyla hükümetin yeni bir düzenleme yapmasına ihtiyaç var. Ama AKP iktidarı bunu yapmayı düşünmüyor. Bunu yapacağını da söylemiyor. O zaman bakın 4 milyona yakın kamu çalışanı var. 10 milyonun üzerinde emekli var ve işçiler var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu yaklaşık 25 milyon 30 milyona yakın çalışan iktidara bunun hesabını soracaktır. Yani EYT'nin de hesabını soracaktır. Ek göstergenin de hesabını soracaktır. Bakın bizim bir de vergi dilimi mağduriyetimiz var. Olmazsa olmazımız.
Evet.
Şu anda 11.000 lira maaş alan, 9.000 lira maaş alan memur, 9.000 lira maaş alan memur üst vergi diliminden para ödüyor. Yani %27'lik vergi dilimine girmiş durumda. Burada da acilen bir düzenleme yapılması lazım. Ama Bakan Nebati hiçbir şekilde bundan bahsetmiyor. Bir de memur kesimine yoksula vermek sevaptır gibi laflar ediyor ki asıl yoksul olan Nebati'dir. Nebati'nin dar görüşüdür bana göre yoksul olan bakandır yani.
Maliye Bakanı'dır. Çalışma Bakanı'na da buradan birkaç sözüm olacak. Çalışma Bakanı diyor ya, biz sendikallaşmanın önünü açmak istiyoruz. İşte o getirmeye çalıştığı %2 barajıyla sendikallaşmayı tamamen kapatıp burada iki sendika meydanı bırakmaya çalışıyor. Oysa ki alternatif sendikaların ayakta kalması gerekir. Burada birilerine ek ücret, toplu sözleşmeden kaynaklı ücret vereceğini vaat ederek diğerinden kesmesinin anlamı yok. Biliyorsunuz %1 barajını Danıştay iptal etmişti. Şimdi mecliste %2 barajı getirmeye çalışıyorlar.
Evet.
O da iptal edilecektir. O da Anayasa Mahkemesi'nden dönecektir. Çünkü gerçekten ortada ciddi bir haksızlık var.
Hı hı.
Bu iktidar Çalışma Bakanı'yla, Maliye Bakanı'yla tamamen emekçinin karşısında çalışmaya devam ediyor.
Mehmet Bey, şimdi son olarak dün gelen açıklamalara baktığımızda Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bütçesindeki konuşması Sayın Nebati'nin çok ümitli bir konuşma yaptı. O kadar çok zorluğun üstesinden geldik ki artık kanıksadık dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması, enflasyon açıklaması çok dikkat çekici. 2023 için herkes hesabını %20'ye göre yapsın, %20 enflasyona göre yapsın. Şimdi bu acaba asgari ücrette gelecek açıklamalarla ilgili bir gösterge olabilir mi? Burada bir algı yönetimi mi var? Yani 2023-2022'ye göre daha rahat geçecek mesajı mı veriliyor ve az bir zam mı gelecek acaba? Ne dersiniz?
Kesinlikle hükümet şimdi 15 Ocak'ta milyonlarca emekliye ve kamu çalışanına yapacağı zam oranı belirlenecek. Asgari ücret zam oranı belirlenecek. Onun algı yönetimi içerisinde. Çünkü hükümetin tek derdi Haziran ayını atlatabilmek. Yani daha erken bir seçimde alabilirler, yapabilirler. Ya da onların planlamasına göre Nisan gibi 3. defa seçileceği için, tekrar aday olamayacağı için Nisan'a seçimi çekebilirler. Bu Nisan ayını atlatabilecek algı yönetimi içerisinde. Biliyorsunuz o marketlere yapılan baskının nedeni de o. Piyasayı ucuzlatın, biz seçime gideceğiz.
Hı hı.
Baskısıydı o marketlere yapılan da. Dolayısıyla hükümet her şeyi o olağan zamanı Haziran, erken olursa Nisan gibi yapacağı seçime endekslemiş durumda. O 6 aylık süreci atlatabilme derdinde. Zaten ondan sonra yağmur gibi zam, her şeye zam gelmek zorunda. Bu rakamlarla zaten esnaf kazanamaz, çiftçi zaten kazanamıyor, kamu çalışanları çok mutsuz, asgari ücretliler çok mutsuz. Dolayısıyla mutlu olan kim? Küçük bir azınlık. Dolayısıyla hükümet algı yönetimiyle 6 ayı atlatma derdinde. Ama emekçiler artık bunun farkında, her şeyin farkındayız.
Peki, çok teşekkürler Sayın Balık, katıldığınız için yayınımıza ve verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olun, iyi çalışmalar.
Çok teşekkür.